Merhabalar, hoş geldiniz. Bu dersimizde Paribu borsasından Binance borsasına kripto para nasıl gönderilir? Transfer işlemleri nasıl yapılır? Hemen başlayalım. Öncelikle Paribu hesabımıza giriyoruz. Türk lirası yoksa buradan aşağıdan cüzdana tıklıyoruz. Yukarıdan Türk lirasına tıklıyoruz. Buradan Akbank diyor mesela. Yatır kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bu borsamıza Türk lirası yüklüyoruz. Buradan Akbank tıklıyorum üzerine. Bakın buradan hangi yöntemle isterseniz paranızı buraya, bu borsaya yükleyin. Yükledikten sonra ya da hali hazırda paranız varsa burada bu işlemi de gerçekleştirebilirsiniz. Yoksa bu şekilde para yükleyin hesabınıza. Daha sonra Türk liranız ile e, piyasalar kısmına girin. Türk liranız ile Tether alın. Şurada bakın Tether var. Yani altta bakın U S D T yazıyor. Yani bu dolar. Tıklıyoruz. Açıldı. Yukarıda limit kısmı yazıyor. Orayı piyasa yapın. Piyasaya tıkladım. Buradan şuradan toplam T L miktarını yazın. Kaç T L atmak istiyorsanız ya da buradan artı işaretine tıklayın. Bütün bakiyeyi buraya girer. Ben de bakiye olmadığı için göstermiyor. Bunu al diyorsunuz. Al dedik diyelim. Aldıktan sonra direkt zaten piyasa emriyle aldığımız için direkt güncel kurdan alıyor arkadaşlar. Sonra cüzdan kısmına geliyoruz. Şöyle. Sonra cüzdan kısmına geldiğimizde Tether'in karşısında zaten Türk liranız dolar olmuş olur. Daha sonrasında üzerine tıklıyoruz bunun. Bakın yukarıda çek kısmı var. Bu doları çekiyoruz. Çek kısmına tıklıyoruz. Hemen buradan bizden alıcı adres istiyor. Ve çekilecek miktar diyor. Buradan artıya basıyoruz. Veyahut da miktarı da yazabilirsiniz. Ben bin dolar yazdım örneğin. Alıcı adresi istiyor. Giriyoruz Binance borsasına. Cüzdan kısmına tıklıyorum. Yukarıdan yatırma kısmına tıklıyorum. Yukarıya, yukarıdaki pencereye U S D T yazıyorum. Aşağıdan U S D T'yi seçiyorum. Ve yukarıdaki kesinlikle hiçbir şeye tıklamıyorsunuz. Buradan adresi kopyala diyorsunuz. Kopyaladıktan sonra Paribu borsanıza giriyorsunuz. Alıcı adres kısmına bunu yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Buradan U S D T çek dedikten sonra gerekli onayları onayları verdikten sonra e, otomatikmen beş ila yirmi dakika sonra Binance hesabınıza, şöyle geri geleyim. Binance hesabınızda spot'a tıkladım. Burada e, bakiyeniz gözükecektir. Artık piyasalar kısmına girip dolarınızla al sat yapabilirsiniz. Olay bu kadar. Gayet e, çok basit bir şekilde. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.